pp şey bugün sizlere hemen kimin fayda oynadım ben biraz kastım buradan geldim ondan sonra pılım 48 mi oldu ben bura çetsim en akırı oynayayım dedim onu çetsim 3 saatim aldım ama şimdana rejenerasyon özelliği var rejenerasyon neydi <gülüyor> <gülüyor> Bir an evvel aslında ayasını ee, Hamsı imkansız oldu. Ne bir gram fikrim de yoktu. Siz hemen normal. Ee, ben biraz kastım oyunda. Ondan sonra uff uff tadı silah geldi mi? Gözüm değil. Hey tam. Oh. Hop. Part part. Hop hop. Uf uf. Bundan sonra silahlarından biridir bu da tak takk. Takk. Ja, önce Ja, wow. Ikkje en dyr. Ja, kjøp, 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 da. Easy. <gülüyor> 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 Elə çıxdı, səhifə çıxdı, gəldim. 91 min pulum. 91 min pulum var və 13 132826 təcrübəm var və mən 13 .000 138 138 çay içə bilmərəm. Yəni əzat super şey var. Mən bunları yüksəltmək üçün gəldim. 200 min pıldı ağzında ama ben gördünüz mü? Bunu aldım. Güzel mi? ben bunda ya. Gözüm bile ya. Burada kasım gelme. Ben su gözetmeyeyim tez. Kasım gelme. Ben evet ev ev dedim ki ben gitsin bundan da ama dönmüşsün. Neyse devam ediyor istiyorsa. <laughs> eee her de kalmıştı. En ağırı ben bu fırlamıştım. Buranın kaskı fırladım ama bu kaldı. Yüzümün bilseli. Ben yükseldim. Aha bu yükselmemişti. Ver geçsin tez. Sebeştirdiler oysa adamlar tümlü. Zor oldu bu imkan. Aha turna nasıl imkansız ya? Bir dolandırıldık. Zor ne? Kolay <Sessizlik> olan anıza gidiyorsun. Allah manyak sapıkları. Geçmiş sakin lan geçmiş mi ne? Gördüğünüz gibi bu da geldi bura. Buradan silah mazlum 130 bin 160 bin kask fullenmişim ama bu en hoşuma kastlardan biri bu kadar çok yakıştı. Ben de çok iyi. Bu ne da? Hiç satsam var bu ben ne Neyse. O da Ben çok soğumuşum. Bunu alacaktım. Ben, ben ilk kırmızı Çok evvelcilerden. Bu kırmızı yerine bu kırmızı vardı. Bu hoşuma geldi. Hoşuma geldi. Ne? Şu an bu. Bu ne? Baba, bu İlk defa gördüm. Selin'in Bu silah çox yaxşı idi. Mən yəqin ki bu silahdan vardı. Bir də yığdırmı tez. Gəldim dedim, kimi tapdı? Nədir bu? Say. Cəzimləyəm. Mən o silahı çox xoşlayıram. Aha, bax bu, tomfa, tombacıdır. Yox yox. Bu jobçular, canazın dərisinə vururdular. Onlar kimi qəribə. Hə, baxım. devam. Bahayın da ayda videyesi videyesi. Ee, devam edelim. İmkansız imkansız diye bir şey yoktur. Her şeyi başarabiliriz. Bizim her şeyimiz var ve tamam canım Reyma avrun. Yanıma birisi geldi. Ses var bir. Ver bir ses. Ver bir ses. Arkadaşlar gelin, Çıkmış gel

ben, ben kesme istiyorum daha yaklaştım. Zalmış. Pul lazım değil mi? Pul pul pul. Pul pul. Pul. Oo, oo oh, karanlık büyü saldırsa. İstiyorsa bugün bak. Ben video dışında kat adam. Ben yer altına girdim. İndi. İyi in hoşlamadığım yerler. Ağladığım. Kalkan. Zaten 10 binler, Bu 5.000. En yanası, en boşu yana, yanada başla. Tamam. Hadi başlayalım Ne nane tülesi. Girse. Ha. Başlayalım. Oh. Bir de 15x nereye? 15x. <laughs> Gəlmər, qardaşım, girmə, girmə. Pusuqdurlar o yerə. Onların təzə düşdü, heç kəsmədir, qalacaq. Qardaşım, çəsmə, mən kəsmərəm. Qardaşım, çəsmə, kəsmərəm. Ol, ol, Dream User burada. Ey vallahi Dream. Dream yayındımsanmısan və ya? of yarısı bazı canı getdi canı getdi yarsın, mən öldüm ay vaxt dayandı mən vaxt dayandı mən niye oturmuş sayılır? o düzmüş sayılmır hayın çılıq hayın tez 25 saniye gözüyü mən hemen gəlim zamanın zırhına baktım tez mən tez qavqaya girdim gəl gəl tokadıma yan yavcam qadış o bu video çok uzun oldu için bu video biraz kısa olacak. Hop hop. Tese YouTuber oldu. <laughs> <laughs> Ve yine de dilerim like atmanı unutmayın. Ben sizi çok mutlu ediyorum. daha çok açılmış kanalı bu. Yani ben çok sevindim. Ben sevmek istiyorum. Ben hayatta sevme sevmek diye bir şey yoktu bende. Ona göre bu adamın ağzına vursuk sevinip bilirim. Ol, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? N oldu? Bir de bir tane adam benden çok düzgün Naruto'ydu. Ay yok yok. Tek attım. Elime vurdum korkma. <laughs> adam benden ne sattım? Adam gördün yürü. Anasını dışarıda bu diyese. Yo bu benim zevkidir. Yo. Naruto he. Naruto Kemal. Allah. Anam ben bir alır cümüştüm. Yalan demiyorum bir de. Nasıl da? Shadow ha Shadow Shadow Shadow'un silahı benden çok yakıştı. Alan geliştiriyor geliştiriyor zat zat. Kavga başlıyor benim ingilim. Gel başla. Baş hayır dal istemez. Dört ikisi, ben öldüreyim. 4-2'si ben tokatla şamarlayacağım. Şamarla. Zıng zıng. Zıng zıng. Zıng zıng. Kalk. Tart. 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 Shut off. Kırfırdığı bütün çok sağ ol. Shut off. Dream sen adamsan. Dream. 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 Dırı Yeşil adam bunu beğendi. Yeşil adam bunu beğendi. Yeşil adam Yeşil adam. Yeşil, yeşil adam. Hayır, yeşil adam. Yeşil adam. Laneti. Yeşil adamın laneti. Yeşil adamın laneti. Yeşil, adamın laneti. yeşil adam dedim ne dedim? Ay öl. Oh. Haksızlık. Yemin ederim haksızlık. Bitir, bitir son Bir sürü zor İndi Geber lan. Geber lan. O, <laughs> Çak Bal. yok. Işınlama yoktu sen. Sen yoktu. uşunlama, Işınlama. Adam tokat manyağı yaradı. 14 şeyim Süper mega bu kadar Bunlar ne de? Üstüne varan diye çok nasıl gösterirdi opsiyon ikisini bildim bir özelliği. Ne olur? İyice. Finito, finito. İkinci maç, ikinci maç. Ya da bu kadar video bastı. çok uzun oldu. Bir tane de uydursam video bitirip çıxıram aydan. Ee, videoyu hemen

vurdu? Abi ben vurdum. He. Ne oldu za? Za za. Oh. Bu videoda bu kadar daha fazla böyle çok sizi çok videolar sizi like e, like like adamın ne bildiğini nasıl daha fazla böyle videolar için like abone bildir mi Daha çok böyle videolar. O onda hamza sağ ol man. Sağ ol bye bye. Hamza sağ ol man. Sağ olun, 大王八也没奥拉